Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bilgi Dünyası kanalından şimdilik hoşça kalın. Boğma tutuşlarına ve sarılmalara karşı savunma. İyi bir dövüş sanatçısı her zaman tetiktedir ve asla şaşırmaz, yani sürprizlere uğramaz. Birazdan göreceğiniz savunma yöntemleri şaşırdığınız ve kurtulmak zorunda olduğunuz boğma ve sarılmalara karşı uygulamanız içindir. Bruce Lee her zaman en iyi savunmanın basit ve etkili olan savunma olduğunu söylemiştir. Lee size bu boğma ve sarılmalardan direkt ve basit karşılıklarla nasıl kurtulabileceğinizi gösteriyor. Bu bölümde ayrıca dirsek ve kafa vuruşlarını ve ek olarak alt kısma nasıl vuruş yapabileceğinizi gösteriyor. Ön taraftan yapılan boğmaya karşı savunma bir. Saldırgan Lee'yi boğuyor. Saldırganın bileğinin yaptığı baskı Lee'nin boğazındadır. Burada Lee daha önce göstermiş olduğu tek elle kendini korurken saldırganın gözlerine parmak vuruşu ve ardından saldırganın alt kısmına diz darbesi atıyor. Ön taraftan yapılan boğmaya karşı savunma iki. Saldırgan Lee'yi boğarken aynı zamanda onu duvara doğru iterek götürüyor. Lee hemen yan tarafa geçip saldırganın alt kısmına bir ön tekme atıyor. Arkadan boyuna yapılan sarılmaya karşı savunma. Saldırgan Lee'nin boynuna arkadan saldırıyor ve Lee'nin sağ elini tutuyor. Lee sağa doğru kayıp sol dirseğiyle rakibinin kaburgalarına bir dirsek vuruşu yapıyor. Arkadan yapılan ayı sarılmasına karşı savunma, kollar dahil. Saldırgan Lee'ye arkadan ayıların saldırdığı gibi sarılıyor. Lee kurtulmak için sağ ayağını dışarıya atıyor, vücut ağırlığını aşağıya doğru verip saldırganın tutuşunu gevşetiyor ve bu sayede tekrar hareket kabiliyetini elde eden sol eliyle rakibinin alt kısmına vuruyor. Ayı sarılmasına karşı savunma, eller hariç. Saldırgan Lee'ye arkadan ayı gibi sarılıyor. Fakat bu sefer Lee'nin kolları serbest. Burada Lee kurtulmaya çalışmaktansa saldırganın yüzüne dirsek vuruşu yapıyor. Önden yukarı kaldıran ayı sarılmasına karşı savunma. Saldırgan sizi önden kavradı ve aynı anda yukarı kaldırarak ayaklarınızı yerden kesti. Dizinizi geriye çekin, saldırganın alt kısmına diz vurun. Arkadan yapılan ayı sarılmasına karşı savunma. Saldırgan size arkadan sarıldı ve ayaklarınızı yerden kesti. Kafanızın arkasını kullanarak saldırganın suratına vurun.
Önden yapılan kafa kilidine karşı savunma. Saldırgan size ön kafa kilidini aldı. Sizi yeri devirmeden önce rakibinizin alt kısmına vurun. Herkese selam. Bilgi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın.